Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben rawos. Bugünkü videomuzda yeni gelen X-Suit sandığını açacağız. Böyle biraz kuponumuz var. Onlarla deneyeceğiz. 50 UC'lik, 30 UC'lik, 40 UC'lik kuponlarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi 660 UC aldım. Satın alma hediyesinden de biraz geldi. Şunları da alalım. 1029 UC'miz oldu. Onlarla birlikte deneyeceğiz. Materyalden bir tane verdi. Şöyle hemen hiç beklemeden geçelim. Açmadan önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Şöyle hemen hızlıca günün ilkine bir başlayayım. Şöyle geçeceğim direkt, 2 para verdi. Kaç tane kuponumuz varmış? 50 UC'den 11 tane. Şöyle bir iki taktik yapalım. 3 kere iptal, UC'ye gir çık. İnşallah alabiliriz kuponlarla birlikte. Parlamadı. Sıkıntı yok. Gene önceki videodaki gibi taktiğimizi hemen yapalım. Şuradan karakterlerden Victor seçelim. Şöyle taktiğimizi yapalım. Tekrar girelim X-Suite'imize. X-Suit çıkmasa da bir inşallah AVM'ye verirse çok iyi olur. Amin. Bir daha açtım. Geçeceğim direkt. Oğlum ne oldu lan, bug'a girdi. <laughs> 999 UC var. Animasyonu geç yapacağım bir kere. İptal. UC'ye girdim çıktım. Hadi verdin. Bug'a girdi lan. Hop. Gene iki para. Vermiyor. Hadi. Parladı mı? Parlamadı. İnşallah kuponla alabiliriz. Modifikasyon güzel. Şöyle bir tane daha vurdum. Hadi parladı mı? Aha parladı. Geldi mi X-Suit? Hadi X-Suite'i ver. Uy lan, destan seti verdi. Süper. İnşallah X-Suite'i de alırız. Bunu da indirmemişiz. Şöyle indirek hemen. Çok iyi. Güzel başladık. Daha 9 tane açtık. Direkt seti verdi. İnşallah X-Suite'i de bekliyorum. Geçtim direkt 2 para. Şöyle bir daha biraz daha taktik yapalım. Şimdi ödüllere girelim, AVM'ye basalım. Şöyle azami seviye falan. Geldi mi? Hadi. Parlamadı. AVM'de parlamıyor zaten. Belki gelebilir bir ihtimal. Ama modifikasyon. İyi, güzel. Kaç tane kuponumuz kalmış? 3 tane kalmış. Bir tane daha vurdum. Bakayım, yine parlamadı.
Ver hadi ne olur, erkenden ver gidelim. Yine 2 para verdi. Şöyle 1, 2, 3 bastım. Para verdi. Son 50 UC'li kuponumuz. Bir daha bastım. Hadi. Son kuponu da ver. Parlamadı. Oy, molotof verdi. Güzel. Siz nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi yeni X-Suite'i, AVM'yi falan? AVM çok güzel, ben AVM'yi beğendim. Ama yeni X-Suite pek fazla hoşuma gitmedi. Zaten bizde burada firavunumuz var 2 level. Kaç tane sarı taş kalmış? 12 tane daha sarı taşımız olursa 3 level yapıyoruz. İnşallah sarı taş falan verirse Firavun'u 3'e basacağım. Hadi vurdum. Ver AVM'ye gideyim. Hadi. Sarı taş güzel. 10 tane sarı taşımız kaldı. İnşallah verir. Parladı mı? Parlamadı. Hadi AVM geldi. Lan tüh. Tavayı verdi. Neyse güzel. Hissediyorum. İnşallah AVM'yi de verecek. Böyle geçtim hemen. 2 para verdi. Şöyle hızlıca bir tane daha vurdum. Gene 2 para. Şöyle animasyonu geç falan çıktım. Sandığımız var mı? Bakalım. Ha, bir tane klasik sandığımız var. Hemen kafasını karıştırmak için bir tane klasiğimizi açalım.
Aynen aynen.
Tekrar, evet, tekrar X-Suite'e girelim. 40 UC kuponumuzda 14 tane varmış daha. Şöyle açmaya devam edelim. Verdi mi? Parlamadı. AM hadi. Yapma be. Ucunu ver. <laughs> Kompansatör verdi. Vurdum bir daha. Para. Animasyon geçti buradan. Şu modifikasyonu bir alayım. Kaç tane modifikasyon olmuş? 5 tane olmuş. Uy lan, animasyon geçti. Destansı başlık çok iyi. Hadi AVM'yi de bekliyorum. Süper veriyor bu arada. Bir daha vurdum geçti. Yine 2 para. Bir tane daha vurdum. Sarıtaş verdi, güzel. 2 para yerine sarıtaş verirse daha iyi olur. Geldi mi? Gelmedi. Hadi. 3 boya. Şöyle onluya iptal edeyim 3 kere. 3 kere tekliye. UC'ye gir çık. Hadi verdi. Parlamadı. AM geldi mi? Lan yine sarıtaş. 152 oldu. 8 tane kaldı. Ya ver şu AVM'yi ne olur hadi.
Hadi PUBG. Boya verdi. Bir tane daha vurdum. İki para. Daha yeni geçti, başlık çıktı. Bir tane daha vuracağım. Oy lan, gene başlık çıktı oğlum. Oha oğlum, geçti de iki başlığı da aldım lan. Oha süper lan, bir tane daha geçli vuracağım. Para verdi. Bir tane daha vurdum, yine para verdi. Geçliği kapattım. İki tane 40 uca kalmış. Bir tane vurdum. Şöyle geç iki para. Animasyonu yine açacağım, geldi. O, ne? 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 Oğlum geldi lan. Vallahi geldi lan. Oha. Vallahi verdi lan. Şöyle hemen paylaşalım. Oğlum geldi dedim. Vallahi geldi lan. Oğlum böyle bir şey olamaz. Çok iyi. Lan oğlum 20 UC'ye aldık lan. Süper. Kaç tane materyalimiz var? 10 tane materyalimiz var. Güzel. Açmaya devam edelim. En sonunda basacağım. İnşallah bir tane daha verir. 3 materyale dönüşür. 30 UC'li kuponlarımıza geçtik. Kaldı 549 UC'miz. Bir tane daha vurdum. 2 para. Animasyonu kapattım, açtım. Hadi. Parladı mı? Parlamadı. Molotov verdi lan, çarpan atsana ya. Bir tane daha açtım. Oğlum yine molotov verdi lan, çarpan atma lan. Şöyle tekrar yapalım. UC'ye gir çık. Açtım. Neyi verdi? Oha parladı. Ne geldi? X-Suit mi? Oğlum başlığı verdi lan. Oğlum çarpan atsaydı başlığa. 399 UC'miz kaldı. Şöyle devam edelim. Bir tane daha açtım. Geçtim 2 para. Animasyon geç yaptım. Yine gelir mi? Tüh lan. O bir kere olur. O bir kere olur. Şöyle 339 UC'miz kaldı. Vurdum. Parladı. Hadi oğlum X-Suit'i ver. X-Suit'i ver. Oğlum. Oğlum. Oha. Oha. Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Lan oğlum hissettim ikisinde, ikisi de geldi lan. Oha. Oğlum paylaşayım bunu da. Oha ikisi de geldi lan. Oha. Oğlum tekli de daha çok şans var.
Arkadaşlar açıyorsanız tekli açın. 3 tane buradan sartaş geldi. 155 sartaşımız oldu. Şöyle hemen X-suit'imizi giyelim üstümüze. Durun bir dakika, karakteri normal yapayım. Oha, AVM'yi de elimize alalım. Of lan duruşa bak. Oğlum geldi lan vallahi. Süper oldu ya. Geri kalan da ya 300 UC Royal Pass'e bıraksak aslında çok iyi olur. Çünkü yani aldığımızı, yani istediğimizi aldık. Şöyle bir iki tane de günlük deneyeyim. Bir tane şundan deneyeyim. Belki bunda da şanslı oluruz. Olmadı. İlk sütte ne kaldı ki? Sartaşımız 155 tane herhalde. 157. 3 tane daha sartaş lazım. Biraz daha açacağım. Sartaş verirse iyi olur. Parlamadı. Ne verdi? Boya. Bir tane daha geçli vurdum. 2 para. Bir tane daha boya verdi. Ödül almaya girelim. Şunları açalım. Uy, 5 tane. Aslında buradan alsak güzel olur. Kaç tane kuponumuz kalmış? 19 tane. Biraz daha devam edelim. Gelmezse oradan alırız. Geçtim, 2 para verdi. Şurada animasyon geç, iptal iptal. Geldi. Lan oğlum 2 para. Bir daha açtım. Yine 2 para verdi. İkisini de alınca bir daha vermez oldu. Böyle geçeyim. Geçtim. Boya. Son 89 UC 2 tane açabiliyoruz. Aha parladı. Hadi diğer destan seti de ver. Oğlum lan oha. Oha dediğim geliyor lan. Oğlum dediğim geliyor lan. Bu video rekor beğeni istiyorum arkadaşlar. Vallahi dediğim geliyor teklide. Oha. Ne oluyor oğlum? Çarkı 1000 UC'ye fullledik lan. 1000 UC'ye neredeyse her şeyi aldık lan. Bunların hepsini aldık. Kask, çanta falan çıkmadı, planör. X-Suit çıktı, AVM çıktı. Oha. Son tekli, bunu da açıyorum. 2 para verdi. Oha. Şuradan 3 tane sarı taşımızı alalım.
Ne dediysem hepsi geldi. Son 29 UC'miz kalmış. Şuradan bir tane orada uğurlu PUBG sandığı deneyeyim. 5 boya verdi. Hemen şuradan atölyemize girip AVM'mizi basalım. Özel eleme efekti. Gelişmiş suret. Şöyle ölüm duyurusu. Of, ölüm duyurusu süper ya. Çok iyi oldu. Şuradan hemen zırh X'e gelelim. Firavunumuzu hemen 3'e basalım. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Şimdi de paylaşalım hemen. Çok süper oldu ya. Vallahi 10 numara oldu. Her şeyi aldık. Aha, koleksiyonumuz 65 oldu. Ne veriyormuş 65'te? O 65'te de çerçeveyi veriyor. Onu da aldık. Güzel. Burada ne varmış? AVM. Bir tane modifikasyon da buradan geldi. 6 modifikasyon oldu. 4 levele biraz zor basarız herhalde. 10 numara oldu ya. Bir tane firavun da giyelim. Uy, süper oldu. 66 paramız kalmış. Çok iyi oldu ya. Her şeyi aldık. Yani az bir kupona 1000 UC'ye her şeyi aldık neredeyse. Yani istediklerimi aldım. Bu kadar yeter. 49 açılıma. X-Suit aldık. AVM aldık. Setleri aldık. Başlıkları aldık. Çok iyi oldu. Setlerin emojisine bakayım. Şöyle bakalım. Güzel. Çok iyi oldu ya. İstediğimiz her şey aldık. Dediğim her şey sırasıyla geldi tek tek. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayınız. Rekor beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.